Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stardew Valley'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fazla vakit kaybetmeden başlayalım hemen. Bugün e, bu videoda e, adaya gideceğiz ve e, ön, tabii ki de öncelikle e, Joja Market'teki bütün şeyleri açmamız lazım ve anca bunu yapmamız gerekiyordu. E, şeyi fullledik. Joja Market'teki bütün her şeyi fullledik ve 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 tekne için e, şey yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar. üç tane parça gerekiyormuş. Tabii ki bunu video dışında ve yayındayken yaptık. Ve bitirdik derken ezan okumaya başladı. Aziz Allah. Ee, şurayı tamamladık, ettik. Sadece ama sadece akşam olmasını bekliyoruz ve bu olduktan sonra adalara gideceğiz bakalım. Bunu videoda göstermek istemiştim. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Böyle bir şarkı vardı değil mi? Bu arada e, videolarımız biraz e, kaliteleşti arkadaşlar. Yani daha önce çekmiş olduğum yani e, tepki videolar kaliteleri pek güzel değil, düşüktü ama oyun e, kalitesi biraz arttı tabii ki de. Yani hem de bir bakayım dedim, kontrol edeyim dedim. Gerçekten çok güzel gidiyor. Fakat pek bu kanal e, aktif olduğu için ve bazı izleyicilere e, ön gösterilmediği için ama pek gelişemiyoruz ama elimden geldiği kadar video çekmeye, yeni yapmaya devam edeceğiz. Ezan okunur aziz Allah. Rastgele koyuyoruz yine. Bu arada e, çiftliğimizdeki yine güzel şeyler değiştirdim. E, tavuk sayısını biraz düşürdüm. Tabii ki de iki tane düşürdüm. Bak bunlar. Aa, bitmişti doğru. Bu arada e, tavşan aldık arkadaşlar. Yün elde edeceğiz. E, ahırı biraz bayağı değişiklik yaptım. E, süt üretmek yerine oradan bir yün elde etmeyi düşünüyorum. Süt ve yün arasında o kadar çok fark var ki arkadaşlar. Yani bayağı fark varmış. Ona göre şey yaptık. Ee, şu an akşam alana kadar biraz takılacağız. Seramız güzel. Yerli yerinde her şey. Sadece sadece başka bir bitki kaldı onu koymak için. Bırakıyoruz. Burası da depomuz, fıçı, şey üretim yerisi burası. Bak şu an üretiliyor. Üretilenleri sandığa koyuyoruz. Ne kadar olmuş? yüz on dört tane olmuş.
Böyle gidiyor arkadaşlar. Sürekli sürekli. Uyusak mı acaba bilemedim. Uyuduktan sonra uyurken mi tamir olacak bilmiyorum ama biz uyuyalım bence yani. Beklemeyelim akşama kadar. Uyurken illa tamir olur. Bu arada e, Joja Market'i yani açtığımız için şöyle bize otomat verdi otomatik olarak. Bunu verdi. Her gün ama her gün enerji şey alıyoruz. Coca-Cola alıyoruz. Bazen biriktiriyorum, bazen içiyorum. Bir de e, mahallenin çiftliğinde e, aa bak. Çok güzel ya. Robin Willy şu an tekneyi tamir edildi ve e, gitmeye hazır. Bu videoda onu yapacağız. Sabah kalktık. Keşke gerçekçi olarak şu olsaymış yani. Elimizi yüzümüzü kısaydık böyle keşke. E, bu arada şey evi geliştirdik biraz. E, yüz kere istemişti. Bakalım başka bir şey isteyecek mi? Evi fullesek olur mu acaba diyecektim ama e-posta mı geldi? Posta geldi. İyi haberlerim var. Sayende bizim ihtiyar tekneyi yeniden gözüküyor. Ya ihtiyar demezsen sevinirim. Hı hı, Teşekkür ederim Willy. Ee, sekize gelip gidebiliyormuşuz. Bak pillerimiz olmuş. Koyalım. Bunlar yarın öbür gün işimiz yarayabilir. Yemek almadık. Şu yumurtaları biriktirelim diyorum. Hızlı hızlı buraları hemen geçelim. İşte dediğim gibi bunlar her gün vermiyor, üretmiyor. O biraz kötü oldu ama problem değil. Şimdi biraz yemek alacağım arkadaşlar. Şimdi orada nelerle karşılaşacağız bilmiyorum. Şu an ne kadar yüz yirmi bir K'mız var. Tabii ki bunları şey yaparak, biriktirerek sayende şey yaptık. Şimdi bunu alalım. Bu videoda oraya gidelim. Bilmiyorum ne yapacağız orada. Gerçekten hiç bilgim yok. Yemeğim de az varmış ya. Yemek almak lazım biraz. Şu pastayı alalım. Burada şey, bakır elleme tavası. Ee, nasıl çalışıyor, nasıl işe yarıyor gerçekten bilgim yok. Bunu alalım. otuz sekiz. yüz elli. Yeterli bence ya. Evet arkadaşlar, gitmeye başlayalım. Buradan gideceğiz.
Biliyorum seriden şeyleri almadım. Şu an e, yine adaya gitmek istiyorum. Neler var? Çok heyecanlıyım. Bunun da bir güzel yanı daha hızlı koşuyor. Çok güzel bir şey. Uuu. Bakalım orada neler var, neler yok bilmiyorum. Ee, yayındayken bak gidebiliyoruz. Wow. Bin ne lan? Her gittiğimde bin gold mu vereceğim ben? Geçmeyeceğim sinematiği. Çok güzel ya. Nereye gidiyoruz? Yine adaya gidiyoruz. Ya Jojo her yerdesin ya, gözünü sevdiğim. Oo, bayağı uzaklaştık. Çok güzel ya. Yeni başarı uzay kıyı. Aa çok güzel lan. Ana çok güzel. Ay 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 ay. Neyse. Zarar vermeden gidelim. Bu ne lan? E abi nereden gideceğiz? Aa. Vay vay vay. Güzel. Çok güzel oldu bu. Bu neymiş? Altın cevizi. Aa çok güzel. Al. Teşekkürler. Teşekkürler. Sanki ilk defa görüyorsun gibi kalıyor. Ceviz aldı lan. Hayır oğlum. Ver bakayım bir ne olacak? Aa verince gidiyoruz. Ne saçma lan bu. Aa dur. Sinematik geldi yine. Çocuk sana meraklı gözlerle bakıyor. Bu kim acaba? Bu çocuk, bu genç kim?
Bir şeyler yapıyor ama ben göremiyorum yalnız. Soru işareti yapıyor bizimki. Bana yakınlaşmış gibi gözüküyor, görünüyor. Şu anda sana yaklaşmaktan çekiniyor. Papağanlara dostluk kurarak güvenini kazanabilirsin. Tamam. E abi ben buraya kadar geldim de ne oldu yani? Kalk. Kalk. Aa, tamam geri gel. Yani bu böyle mi yani bu şimdi? Tamam geri dönelim bir. Sanırım bu her gün galiba yeniliyor. Yenileniyor herhalde. Pek bilgim yok. Uuu, çok güzel. Buradan abi ben ne yapacağım? Ben böyle kaldım. Aa bak burası açıldı. Acaba Alev'i takip mi edeceğiz? Yanan Alev'i. Orada sol üstte bir şeyler gördüm ben yalnız. Nedir anlamadım. Maden mi? Çok iyi. Vay vay vay. Bakalım burada neler varmış. Girdik. Bu ne acaba? Arkadaşlar bu ne acaba bilmiyorum ama bilenler varsa yazı, yazı, yazabilir misiniz acaba? Bilmiyorum. Aa bak yine onarım şeysi var. Buradayım diyor. Tamam da sıkıştım galiba, birini kurtaracağız ama nasıl kurtaracağımı hiç fikrim yok. Bu ne acaba? Çok güzel ama şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Şunu acaba? İçeride sanırım mağara var herhalde. Yine mağara. Burada da mağara var ama her yerde mağara var sanırım. Arkadaşlar bu ne? Ha, oradan geçmemi istiyorsun. Bu nasıl mağara lan? Allah Allah. Ne yapmam lazım?
Herhalde kova almam gerek. Tamam da ne istiyorsun? Oradan geçemiyoruz. Hı hı. Buradan bir daha gidelim. Bir, bir şey anlamadım ama. Geri dönelim. Yapacak bir şey yok. Yani burada yapabileceğim bir şey yok yani. Hiçbir şey anlamadım. Buraya giden bir yol var mı? Aa, varmış. Acaba ona versem ne olur? Anlamaya çalışıyorum. <laughs> Kardeşim sen sıkıştın da ben oraya gelemiyorum yalnız ya. Abi ben aldım şeyi nerede? Ben cevizi aldım. What the fuck stay? Abi bu ne be? Çok para istiyorum be. Geri dönelim arkadaşlar. Burada pek bir şey yok. Bulamadık yani. Niye ağır on beş dakika oldu ya video bu? Hmm. Bir güzel bir adaya geldik ama çözemedim. Yakında anlarız. Dön abi dön. Kes sinematiği, uğraşamam. Tamam, en azından bir konu oldu en azından <laughs> video fikri için. Yine ada. Şunu alalım. Bir şey yapacağız biz bununla ama ne yapacaktık hatırlamıyorum. Evet şu an evet oyunda yapabileceğim bir şey kalmadı yani, evet ama şu an oyunun zevki kalmadı yani. Bitti yani. Kaç bölümdür Mordon'u bulamadık anasını satayım. Yapamadık yani. O şey sever. Çiçek sevmez.
Takılı kaldık işte böyle yani. Hiçbir şey yapamadan geri döndük. Ama olsun. En azından öğrenmiş olduk. Orada bir ada var. Adada güzel şeyler var ama ne tür şeyler var, neyle karşılaşacağımı hiç, bil- hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Bu videoda böyle oldu. Ee, yine farklı bir adaya girdik. Ve onarıldı. İstediğim zaman gidebiliyoruz. Bin gol karşılığında götürüyoruz bizi. Willy abimiz. Şu an pek keşfedemedik. Kaldık öyle. Mağarada lav var. Orada nasıl geçeceğimi bilmiyorum. Sanırım kova isteyecek ama nasıl bir kova isteyecek ben de bilmiyorum. Ama güzel oldu. Güzel <laughs> videodu. Evet arkadaşlar, video sonuna geldik. Bir sonraki videoda oyunu bitirmeye çalışacağım artık. Başka yapabilecek bir şeyimiz yok yani, kalmadı yani. Bak burayı şey yapmıştık, tarla yapacak, yapacaktık. İkinden zarar geldiği için kapattık yani. Şu an e, bir tane yap-, kulübe yaptık. Herhangi bir oyuncu gelsin oynaması için. Başka yapabileceğimiz ve e, alacağımız bir şeyimiz yok. Yani öyle arkadaşlar. Bak süsleyici alacaktım. Kaldı. Yarım kalıyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.